Allahu alem. Mevla Teala imkan çıkartır, bir fırsat çıkartır, bir şey olur. Ordumuz hamle yapar. Müslümanlar birleştiler. İsrail'e karşı birleştik. Bismillah dedik. Hamleye başladık. Ordu yeterli gelmedi. Hemen seferberlik ortaya çıkar. O askerler alınır. Onlar da yeterli gelmedi. Sıra kimde? Sıra bizde. Hemen takkiyi çıkartacağım kardeşler. Bu benim son vaazımdır. Hakkınızı helal ediniz. Artık vazife bize düşmüştür. Tamam, eskisi kadar genç, kuvvetli değilim ama atışlarım çok iyidir. Bilgisayar oyunlarında Call of Duty serisinin tamamını bitirmiş bir adamım yani. Atışlarım çok iyidir. Allah'ın izniyle üç beş kafiri gebertmeden ölmem. Bir Müslümanın amacı nedir kardeşler? Bir Müslümanın amacı devleti için ölmek değildir. Bir Müslümanın gerçek amacı kafirin kendi devleti için ölmesini sağlamaktır. Ondan sonra ölürsem öleyim. Önce bir üç beş tanesini tepeleyeyim. Kardeşlerime destek olayım yani. Rahatlatayım onların önünü. Açayım onların önünü. Ondan sonra ölsem de problem yok. üç beş keferiyi, soykırımcı Yahudi'yi önce bir götürmem lazım. Allah'ın izniyle üç beş tanesini götürürüm. Devlet yeter ki bize desin ki askere ihtiyacımız var. Bismillah deriz. Zaten bugüne kadar biz bunun için ilim konuştuk. Sıra bizde deriz. Bismillah deriz. Allah'ın izniyle gireriz, vazifemizi yaparız kardeşler.